İyi günler arkadaşlar. Kıymet Sultanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elma püresi yapacağız. Yapacağınız elmalı kurabiyeler için her zaman elinizin altında olması gereken. Evet, ben elmalarımı yıkadım, temizledim. Şimdi sizlerle beraber soyup bunların nasıl saklanacağını size göstereceğim. Elmalı, elmalı kurabiye yapacağınız zaman elinizin altında olması gereken, elmanız yoksa kenarda koyduğunuz, bu şekilde yaptığınız, rendeleyip sakladığınız e, konserveden çıkarıp hemen elmalı kurabiyenizi yapabilirsiniz. Benim evde elmalarım vardı. Ramazan dolayısıyla yenmedi, kalıyordu. Bozulmadan, çürümeden ben bunları bir şekilde değerlendirmek istedim. Daha önce ben elmalı kurabiye yaptığımda, videolarıma baktığında göreceksiniz. Bu şekilde kullanmıştım elmalı kurabiyenin elmalarını. Şimdi sizlere bunun tarifini vermek istedim. Hiçbir şekilde zayi etmeden, israf etmeden elmalarımızı değerlendirmek istedim. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Benim sekiz on adet elmam vardı. Bayram da geliyor malum. Yenmeyecek, kalacak, çürüyüp atılmasın diye değerlendiriyorum. Şimdi elmalarımı soyuyorum. Evet, ben elmalarımı soymasını bitirdim. Hemen rendelemeye geçiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum yapmayı, emoji atmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen rendelediğimiz elmalarımıza e, yağsız bir tavaya alıyoruz. Ben rendelemeyi bitirdim arkadaşlar. Hemen ocağımıza alıyoruz tavamızı. Yüksek ateşte, orta ocakta, en büyük ocakta değil arkadaşlar, orta ocakta e, yüksek olarak kullanıyorum. Kısıkta değil. Elmalarımız suyunu çekip E, şu suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Sadece püf noktası olan şudur. Elmalarımız e, suyunu çekip e, salıp çekene kadar pişiriyoruz. Ve diri kalmadığından emin olalım arkadaşlar. Benim elmalarım çok güzeldi. Çok fazla sulanmadı. Ama iyice pişirmeye dikkat edelim. Ve bunun içerisine şeker, tarçın, ceviz hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar. Bunu çıkardığımızda tekrar azıcık pişirirken e, kavanozu açtığımızda kullanacağımız zaman cevizini, tarçınını o zaman ilave edeceğiz. Ocakta böyle ara ara karıştırıp pişmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim çok suyu salmadı e, elmalarım. Çok güzeldiler. Böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz elmalarımızı. Evet, benim elmalarım pişti. Böyle küçük magnolia kavanozlarına dolduruyorum arkadaşlar. Ben de bugün yarın köye gideceğim için bunları değerlendirmek istedim elmalarım bozulmadan. Bu arada sizlere şimdiden hayırlı bereketli bayramlar diliyorum. Birkaç gün köyde olduğum için belki sizlerle hiçbir şey paylaşamayacağım. Ramazan bayramınızı şimdiden kutlamak istiyorum. Benim elmalarımdan iki kavanoz çıktı. Yaza elmalı kurabiye yapacağımız zaman inşallah bunları açıp kullanacağız. Evet, kavanozlarımın kenarlarını kurulayıp kapağımızdan kavanozumuzu güzel sterilize edip kullanmayı. Bu arada ben videomun sonuna gelirken arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin bedenine sağlık, hanenize huzur, sofranıza bereket versin. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kavanozlarımızı da kapatıp güzelce saralım. yirmi dört saat böyle beklemesi yeterli.